Bir vaka vardır. Üç kişinin mağaraya sığınması. Bir yağmura tutulunca mağaraya sığınırlar. Sonra da yağmur ve sel sularıyla bir kaya kayar gelir, mağaranın kapısını kapatır. Ve orada herkes hayatlarında Allah'ın rahmetini celbe vesile teşkil edebilecek en önemli iyiliklerini naklederler. Mesela birisi çalıştırdığı bir ecirin ücretini nemalandırdığını, mesela birisi arzu ettiği bir kadınla nikahı temettüyle, hadiste nikahı temettü denmiyor da şekline bakılınca para verip karşılıklı belli saatler, belli günler bir kadınla baş başa yaşama ki Allah haram ve muharrem müte vakası münasebetiyle haram etmiştir. Ve birisi şöyle diyor, benim mevzumla alakalı esas. Allah'ım, ben anama babama hep bakardım. Kendilerine bakamayacak kadar ele ayağa düşmüşlerdi, bakardım. Her akşam eve dönünce onları yedirmeden, içirmeden, bakımlarını, görümlerini yapmadan ne kendime bakar ne de çocuklarıma bakardım. Ama onlara bakardım. Bir gün biraz geç dönmüştüm. Elimde sütüm, başlarının ucunda dikeldim. Uykuya dalmışlardı. Uyarıp eziyet etmeyeyim dedim. Çocuklar da açtılar, ayaklarımın dibinde çığlıklar koparıyorlardı. Annemden babamdan evvel onlara da vermeyeyim dedim. Sabaha kadar el pençe divan durdum. Çocuklar çığlık kopardı. Ben de bekledim durdum. Gözlerini açtıklarında beni başlarında buldular. Sütü evvel onlara içirdim, sonra çocuklara içirdim. Ben bunu yaparken sırf senin için yaptım. Arslan payı verdiğin için onlara, onun için yaptım. Senin için yaptımsa Allah'ım, senin gücün her şeye yeter. Şu mağaranın kapısındaki taşı aç. Bir selle kapatan Allah bir selle de açar. Gürül gürül taş kayıp gidiyor.